Merhaba arkadaşlar. Şimdi koyunlarıma silaj veriyorum. Yemlerini yiyecekler. Şimdi üstüne arpa koyduk. Bol bir şekilde. Koyunların karnı doymak şekilde için. Üzerine de şu an süt yemi döktüm. Koyunlarım kuzularından ayrı olduğu için akşama sağım var. Gördüğünüz üzere böyle bol bir şekilde koyunlarımın gelişimini ve gelişimini hazırlamakta bulunmaktayım arkadaşlar. Bizim karnımız doyuyor da koyunlarımızın karnı niye doymasın? Değil mi?